Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Zamanları, zamanların telaffuzunu veya ismini bilmeyenimiz var mı?
Yani evet.
Man. Ekranım görünüyor değil mi sizde?
Hı hı.
Evet.
Paylaşmışım yani. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrijdag. Zaterdag en Zondag. Bunun şarkısı da var. Şu beş gün zaten bizdeki gibi hafta içi Zaterdag en Zondag weekend. Hafta sonu. Telaffuzu Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrijdag.
Dondur.
Atakan, sen zaten biliyorsun bunları artık.
Ya. Ya biliyorum hocam.
Bunlara ilave olarak zaman ifadeleriyle ilgili, yani günlerle ilgili öğrenmemiz gereken şeyler, e, kelimeler. Vandaag, dikkat edin yazılışına iki tane A geliyor. Şuradaki gibi dag değil. Vandaag'a özgü bir şey. Vandaag, bugün. Morgen, yarın. Gisteren, dün. Eergisteren, evvelki gün diyelim şimdi. Önceki, yani dün değil de onun bir önceki günü. Evvelki gün oluyor değil mi Türkçe'de bu?
Evet.
Evvelki gün. Overmorgen, yarın değil ondan sonraki gün. Yarından sonraki gün. Vanmiddag, van zaten bir yerde görmüşseniz bilin ki zaman ifadelerinde ya da günün bölümünü ifade ederken çok yaşa. E, bugüne ilişkin bir şeydir. Yani mesela vandaag, işte dag, van. Bugün. Vanmiddag bu öğleden sonra öğlen ya da vanavond bu akşam. Nacht olursa da vannacht. Onu yazmamışım buraya.
Bu gece.
Hı hı, bu gece vannacht.
Şu morgen hocam sabah olarak da kullanılmıyor mu?
Hı hı. Ama arada fark var. Biri de morgen, biri morgen.
He.
Biri biri isim olarak kullanılan, işte morgen, de morgen sabahları ifade etmek için kullanılan bir şey.
Goedemorgen.
Karıştırırsanız morgen'ı sabahları ilk başta hiç kullanmayın. Ochtend kullanın.
Ochtend.
Hı hı. Ama tek başına şöyle morgen zarf olarak kullanılan, zaman zarfı olarak kullanılır. Hiç başında hiçbir şey yoktur. Yani morgen'dır sadece. Yarın anlamına gelir. Günleri ifade ederken arkadaşlar hani bizdeki e, D, D olayı var mı? Pazartesi günü. Bizdeki belki günü aslında. Günü. Gün değil de günü. İşte pazartesi günü randevum var. Salı günü randevum var. Şu gün bir şeyim var. İfadesini veren Hollandaca'daki edat op.
Bu op'u hani ilk başta daha edatlara girmedik ama günleri anlatırken e, şey yapalım, daha baştan öğrenerek gidelim ki sonradan sıkıntı yaşamayalım. Op. Günleri her zaman ifade ederken arkadaşlar op mutlaka kullanmaya bakın. Öyle. Mesela birine soru soracaksınız. Op welke dag ben je geboren? Dersem Türkçesi ne olur?
Pazartesi maandag olur.
Hayır, bu, bu bir soru. Türk şeyini, sorunun Türkçesini sadece.
Türkçesi mi?
Hı hı.
Geboren neydi?
Bir daha söyle.
Geboren.
Geboren, doğum, doğmak.
Hangi gün doğdun?
Hangi gün doğdun? Hangi günde doğdun aslında?
Ya. Günde ben bilmiyorum.
İşte şuradaki D olayı var ya. Ya da şöyle bir şey dersem. Türkçe klavye kullandığım zaman çok karıştırıyorum. Bu yüzden kullanmıyorum. Siz onu Ü diye okuyun. Günü, pazartesi günü randevum var diyoruz ya. Şuradaki Ü'yü, şuradaki D, D'yi bize Hollandaca'da veren günlerdeyken ama bak. Başka bir şeyle karıştırmayın. Günlerde ifade ederken op veriyor.
Toptancı.
Hı hı. Şimdi eğer ben size sorarsam op welke dag ben je geboren? Atakan ne cevap verirsin?
Ee, ik ge- geboorte.
Ik ben
Ik ben geboorte. Geboorte datum mu? Yok, geboorte, geboren e, maandag mı?
geboren.
Is maandag mı oluyor? Op maandag. O.
Bu yüzden op önemli diyorum ya. Şu o op'u kullanmasan eksik bırakıyorsun cümleyi.
Yani pazartesi günü doğdum.
Pazartesi günü doğdum. Oradaki ü var ya, gün ü.
Anladım hocam.
Ü'yü veriyor bize.
Berfin, welke dag e, ben je geboren?
Ben geboren op.
Ik ben op zaman ifadesi her zaman şeyden sonra kullanmaya bakın. Fiilden sonra ya da başta kullanın.
Tamam.
Ik ben op.
Op geboren. Aynı soruyu sordunuz değil mi?
Ik ben, evet aynı soru. Ik ben op. Op'tan sonra gün.
Ha, pardon, gün e, donderdag. <laughs> Geboren.
Ik ben op donderdag geboren. E, Tolga, op welke dag ben je geboren?
Em, ik ben e, op e, maandag, dinsdag geboren.
Şuradaki van tot en met. Yeni bir kelime olarak notlarınıza alın. Van nokta nokta tot en met. Bir de van nokta nokta tot vardır arkadaşlar. Van tot en met. Bunu bu arada yazma dilinde şöyle de görürsünüz. Ee, van nokta nokta to en me şeklinde görürsünüz.
Evet.
Notlarınıza şöyle van tot en met bir şeyden e, bir şeye kadar bir şey, o dahil. Yani şöyle söyleyeyim. Şurada maandag tot en met zaterdag dedi ya.
Hı hı.
Pazartesiden cumartesi dahil çalışıyorum.
Yani o arasını da kapsıyor. Hepsini hepsini karşılıyor.
Arayı kapsıyor. Zaterdag'ı da yani cumartesiyi de kapsıyor. Ama van maandag tot zaterdag deseydi zaterdag'ı kapsamıyor olacaktı.
Hmm.
Çünkü kadar
Ne deseydi, pardon, baştan alabilir misiniz?
hı hı. Van nokta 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 buraya bir şey gelebilir. İşte ay gelebilir, saat gelebilir, her şey gelebilir. Buradaki örnekten gidiyorum. Van, van maandag pazartesiden tot en met. Tot kadar demek, met ile demek Türkçe'de. Tot en met dediği zaman zaterdag dahil olmak üzere. Yani zaterdag da içinde çalışıyorum. Pazartesiden cumartesi de dahil olmak üzere, yani altı gün çalıştığını ifade etmiş oluyor. Yazılım dilinde şunu görürsünüz. T M T M zaterdag diye. Van nokta nokta tot ise tot kadar dedik. Mesela ilk şöyle yapayım. Şeyin örneğini. Ik werk <clears throat> van maandag Maandag tot e, zaterdag derse bu ise cumartesi çalışmadığını, yani haftada beş gün çalıştığını ifade etmiş oluyor. Ama bu zaterdag yerine mesela vrijdag derse kaç gün çalışmış olur?
Dört, dört gün.
Gün çalışmış olur. Cuma günü dahil olmuyor çünkü. Vrijdag, tot vrijdag çünkü kadar ifadesini vermiş oluyor. Şun hı hı.
Pazartesiden Cuma'ya kadar.
Tot en met dersek ama hocam yani ilk e, van maandag tot en met dersek e, mesela Zaterdag'ı da kapsıyor, hepsini alıyor.
Dahil ediyoruz. Evet. Hı hı. Çünkü bazen şöyle anlaşılmaz durumlar oluyor. Hollandaca'da çok olur yani. Mesela örnek veriyorum. Bir yerde çalışıyorsunuz. Haftada beş gün çalışıyorsunuz ve bu size fazla uzun geliyor. Çünkü saat, çalışma saatleriniz kısa. Diyelim ki haftada yirmi beş saat çalışıyorsun ama haftada beş gün işe gitmek zorundasın. Senin için iki gün ekstra boşu boşuna yol parası, zaman kaybı bilmem ne. Gittin şefinin yanına, ona şöyle diyorsun. Ben pazartesiden e, işte üç gün çalışmak istiyorsun. Pazartesiden çarşambaya kadar çalıştım diyebiliyorsun. Çalışmak istiyorum diyorsun mesela. Adam şöyle algılıyor. Sen iki gün çalışmak istiyorsun. O yüzden çarşambayı da vurgulamak istediğin için o zaman diyorsun ki ik wil van maandag tot en met woensdag werken. Çünkü orada vurgulanması gerekiyor. Yani pazartesiden tamam. Ee, yani örnek veriyorum işte biz kurs yapıyoruz. Kursumuzun süresi ne? İşte kaçta başladık? Bir bakayım takvime.
yirmi iki yanlış hatırlamıyorum.
yirmi üçte başladık değil mi biz? Ee, yirmi üç işte van drieëntwintig januari tot en met e, veertien maart. Tot en met veertien maart. Yani on dört Mart'ta dahil olmak üzere kursumuz o kadar sürecek. Ama dersem ki ben tot veertien maart, veertien maart yani on dört Mart işin içerisine dahil olmamış oluyor.
Hı. Mutlaka o zaman tot en met'i van'dan sonra şey yapacağız, kullanacağız.
Tabii. Hani son tarihi
Eğer o şeyde vurgulamak istiyorsak.
aynen öyle. Kesinlikle. Not, şu, not aldınız mı burayı? Sileceğim. Tolga, op welke dag ben je thuis?
E, thuis, e, ne zaman evde ah,
Evdesin.
Türkçe nasıl şey yapacağız hocam?
Ne zaman evdesin? Ya da hangi günler evdesin pardon.
Ne zaman?
Hmm.
E,
Hangi gün ya da hangi günler de olabilir. Bakın burada op welke dag diyor ya, hangi gün evdesin? Op welke dagen dersen günler anlamına gelir.
e, ik e, ik welke
İlk ben
ik ben
soru, soruya hemen dikkat ediyorsun.
ben e,
Welke dag diyor. Ben ben. Ik ben
ik ben van ik ben van maandag e, şey bir saniye hocam. Van maandag e, tot en e, zaterdag
thuis.
thuis.
Tot en mat, tot, tot aman van maandag tot en met zaterdag. Şuraya not olarak yazayım mı? Gözünüz alışsın. Şunu yazım dilinde mutlaka karşınıza gelir, şaşırmayın. O zaman anlayın ki T tot M'de met, tot en met anlamına gelir. Ee, Berfin, hazır mısın?
Hazırım.
Jij hebt op dinsdag en donderdag les. Het is vrijdag. Vandaag is...
Tekrar alabilir miyim?
<laughs> Yazayım mı?
Daha iyi olur.
Jij hebt op uh, dinsdag en donderdag, donderdag les. Het is vandaag, ne diyelim, vrijdag. Ga je morgen naar de les?
Çok güzel. <laughs> Ee, Dinsdag ve Donderdag, Salı ve Perşembe günleri dersim var mı?
Dondur, bir dakika şurayı dondur dag arkadaşlar şöyle.
Oluyor.
Je hebt op dinsdag en donderdag les. Dinsdag en donderdag. Vandaag is
Evet.
vrijdag.
Anladım.
Ga je morgen, morgen welke dag is het morgen?
Anlamadım.
Welke dag is het morgen?
Ee, morgen is
Het is morgen
yani morgen e, zat op zaterdag. Hayır, zat, aynen.
zaterdag, değil mi? Konumuz üzerinden gidiyorum. Het is morgen zaterdag. Welke dag, welke dag uh, heb je les? Op welke dag heb je les?
Ee, let
Dinsdag en donderdag, toch?
ya.
En ga je morgen naar de les?
Şu an, şu an anlıyorum. <laughs>
Bir daha söyle.
Şu an anladım.
Ha. Ga je morgen les? Ga je morgen naar de les?
Ee, hmm, yarın dersim var mı?
Hı hı.
Evet. Ha yok.
Gidiyor musun? Ne ya? Ne?
Ne? Ee,
Cumartesi günü, cumartesi pazar dersim yok diye cevap ver.
ee, ne diyeceğim? Ik, ik heb, hep diyecek miyim?
Evet.
Ik heb niet.
Geen les
Les, e, zaterdag en zondag.
op zaterdag en zondag. Şeyi kullanmayı sakın unutmayın. Edat kullanmayı sakın unutmayın. Pazartesi günü, yani günü ifadesi ya da D D A ifadesini eğer kullanıyorsanız dilimiz, kendi düşündüğünüz dilde, Türkçe'de yani mutlaka op ya da işte den şuraya kadar, işte van maandag tot zaterdag, vrijdag artık her neyse. Ya da pazartesi günü benim ya da işte hiç dersim yok ya da var. İşte ik heb op maandag en dinsdag les. Op. Şu op'u unutmamaya çalışın. Mutlaka kullanmaya bakın. Çünkü anlamadım.
Peki bir şey sorabilir miyim? Şey, şimdi şu geen ve niet.
Hı hı.
Bunu neye göre karar veriyoruz? Geen veya niet olduğunu.
Olumsuz dersimiz ne zaman bizim? Bugün mü anlatacaktım?
Dediğim
Bugün yetişirse bugün başlarız. Yetişmese yarın mutlaka anlatacağım. Bu haftaki konularımız içerisinde.
Tamam.
Çünkü zaman hani gün ifadelerini, ay ifadelerini falan öğrenmek kolay. İşte maandag, dinsdag, woensdag, donderdag falan. Tamam, bu kolay. Hani her yerde bir de bulabilirsin. İnternete gir işte Hollandaca günler yaz. Maandag, donderdag her yerde Google'da dünya kadar liste verecek sana. Öğrenmek zor değil. Ama günleri kullanırken hep şeye dikkat ben çekmek istiyorum. Özellikle insanlara öğretirken. Yani sen mutlaka şu edatı kullanmayı alışkanlık edinin zaman ifadesinde. Çünkü atlanılan nokta bu. Dolayısıyla e, diyalog kurarken de e, bazen yanlış anlaşılmaya yol açıyor. Hani saatler ifadesinde de böyle. Mesela saatler ifadesinde şu op yerine edatı om geliyor. Bazen saatte anlaşmaya çalışıyor. İşte Hollanda düşün yani. Şey ülkesi. Randevular ülkesi. Her şey randevuyla yapılan bir ülke. Telefonda düşün ki randevu yapıyorsunuz yani. Şimdi saatleri ifade ederken om ifadesi unutulduğu zaman telefonda konuşurken bazen yanlış anlaşılmaya yol açıyor. Bu yüzden hani edat kullanımı, şunlardaki edat kullanımı önemli. Hani şu günleri ezberlemek kolay ama neyle kullanıyorum ben bunu? Bunun edatı op. Unutmuyorum. Volgend arkadaşlar, kelime hazinenizi günleri işlerken yazın. Bu da gelecek demek. Yani gelecek derken şöyle gelecek. <clears throat> Mesela volgende week heb ik een afspraak <clears throat> met
Volgende maand. Haftaya.
huisarts. Volgend, volgend diyor ya <clears throat> gelecek anlamında bir sonraki. Mesela işte volgende dag.
Volgende maand.
Week, volgend jaar. Biten hafta. Biten hafta. Biten hafta galiba biraz kulağa hoş gelmiyor değil mi?
Loop.
Afgelopen bir şeyin bitmiş, tamamlanmış olması demek arkadaşlar. Zaman ifadesinde de geçmiş zamanı ifade ederken yani işte <clears throat> geçtiğimiz hafta. Afgelopen week mesela geçtiğimiz hafta. Yine vorige aynı şekilde geçen anlamına gelir. Geçen. Mesela vorige week derse geçen hafta kullanılır.